Kardak yakınlarında durduruldu. Bir ihbar sonucu durduruldu. Yunan hücum botları durdurdu. İçinden binlerce Kalaşnikov çıktı şeyde, yükünde. Ve tabii gemi diye el konuldu, bağlandı gemi. Dedi ki sonra hatta Tartus ama ben İskenderun'a gidiyordum dedi. Bu 5. gemi bakın. Silah taşırken ele geçen bir tanesi İçişleri Bakanlığı'nın özel izniyle yoluna devam etti üstelik de. Gemi gemi silahlar gidiyor. Bir bu. İkincisi şu, Konya'dan Adana'ya giderken bir tır uyuşturucu iddiası, ihbarı nedeniyle durduruldu. Bir açtılar ki içinden 1200 küsur roket başlığı çıktı. Şimdi bunların olduğunu biz zaten biliyor muyuz? Biliyoruz. Haber bu değil. Bakın haber şu. İhbarların arkasında kim var? Hani bu soruyu da yazabiliriz. İhbarların arkasında ABD mi var? Mesela. Neden? Şimdi o tırı silah kaçırıyor diye bir ihbar olsa hiçbir vali ya da emniyet müdürü o kadar şey değil. Hani aptal değil, durdurmaz. Narkotik diyorlar, narkotikçilere durduruyorlar. Dolayısıyla uyuşturucu deyip. Bir kere de o kasa açıldıktan sonra da artık örtbas edilemiyor. Ukrayna bandıralı gemi Yunanlara ihbar ediliyor. Şimdi bunu bir dost diye telefonla yapamazsınız. Nereden bileceksiniz? Bunu bir dost diye telefon edecek birine söylersiniz, söyletirsiniz. Peki Amerikan istihbaratı mı? Daha geçenlerde birbirlerine girdikleri üzere Mossad mı? MİT içinde rahatsız bir grup mu? Şimdi Başbakanın etrafındaki örtüler sanki tek tek alınıyor. Tek tek çıkartılıyor. Yani o üzerindeki gizem perdeleri, hani muktedir, her şeye işte sahip çıkan, her haksızlığın karşısında vesaire, her şeyi yapabilecek başbakan. Teker teker sanki üzerindeki o perdeler ya da pelerinler çıkartılıyor. Hani vardır ya böyle açarsınız sonunda aa kral çıplaktır.
Batı bloku ama yanı sıra İran, belki yanı sıra Rusya, Suriye nedeniyle. Çünkü birden fazla düşman edindik bu süreçte. Suriye yüzünden birden fazla düşman, birden fazla blokta hasım edindik. Erdoğan'ın tehlikeli olduğuna karar verdiler. Hissiyatımı söylüyorum. Ve okuduklarımdan, satır aralarından çıkardıklarımı söylüyorum. Böylece birer, ikişer, birer, ikişer artık yıpratma kampanyası diyecekler buna. Hayır. Artık gerçekleri söylemeye başlama kampanyası bu. Hani bugüne kadar gizlenenleri ortaya çıkartmak, teker teker dediğim gibi o örtüleri, onun arkasındaki gerçekleri ortaya sermek. Bence mesele bu. Eğer hani partisi Erdoğan'a istifa et derse asıl bundan diyecek. Bir güç olarak. Ha tabii bunun da o kadar çok şeysi var ki hani Erdoğan giderse yerine kim gelecek? İçerideki kavganın büyüğü o. Bir de bin tane şey var, soru var.
Bir virgül koyalım.